Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ferhat Saglam.
Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte TikTok üzerinde nasıl takipçimi yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın, bu siteden gerçekten çok güzel takipçi izlenme beğeni yükseltebiliyorsunuz. Ama nasıl? Hepsini sizlere detaylıca göstereceğim arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Biliyorum belki başta mavi tik yazacağım arkadaşlar ve bunun için izlemeye geldiniz ve doğru yere geldiniz arkadaşlar. Hemen derseniz videomuza geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar sitenin linkini açıklamasına bıraktım. Hangi çok falan yorum size söylüyor, ben siteyi falan bulamıyorum. Arkadaşlar bakın, başlıkta ya da izleme yerine bastığınız zaman zaten otomatik olarak başlıkta gelecektir arkadaşlar. Eğer siteyi falan göremiyorsanız arkadaşlar orada daha fazla tıklayın. Site linki diye yazmışım zaten, orada bulabilirsiniz. Linkine basarak buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Peki ben bu sitede ilk öncelikle nasıl kayıt olabilirim arkadaşlar? Çok basit. Hemen şöyle ilk öncelikle arkadaşlar kayıt ola basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası, şifre şifre belirliyorsunuz. Ve ondan sonra ben robot değilim kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorsunuz ve burada kayıt oluyorsunuz. Buradan girişinizi yapıyorsunuz arkadaşlar. E ben hemen buradan girişimi yapıp geliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle olmakta görmüş olduğunuz gibi. Şimdi aklınıza takılan şey budur. Bu, bu siteye geldi, nasıl bu mavi tik yapabilir? Arkadaşlar bakın, bu mavi tik hemen gelmiyor tabii ki de. Hani sizler de biliyorsunuz kesinlikle. Arkadaşlar burada mavi tik verdiği için hani mesela iki yüz bin üç yüz bin takipçiniz olduğu zaman sizlere mavi tik geliyor zaten. Ondan sonra arkadaşlar bir profesyonel olmanız gerekiyor. Yani videolarınızı güzel yapmanız gerekiyor. Ben sizlere o taktikleri göstereceğim arkadaşlar. Sadece nasıl bu takipçinizi yapabilirsiniz. Ben sizlere o taktikleri gösterip arkadaşlar sizler kendi videolarınızı oluşturabilirsiniz zaten. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ana bayiniz. Gerçekten de yani ana bayiniz Instagram, TikTok, Twitter her platform için gerçekten çok iyi anlık olarak çalışıyor. Yani gidip kayıt olmanızı öneririm arkadaşlar. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi kampanya özel indirimlerine basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi şu anda Instagram takipçiye basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi burada garantili olan var doksan dokuz gün, işte otuz gün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi herhangi birisini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bunların hepsini alıyorsunuz. Mesela bu on beş bin. Mesela bu on beş, on beş bin takipçi arkadaşlar. Mesela bu dört bin takipçi, işte bu da elli bin takipçi arkadaşlar. Bunu öyle yaparak, öyle hepsini satın alarak arkadaşlar, yani ucuzdur zaten. Öyle bir takipçinizi yapıp mavi tikinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bizler size taktik vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu taktiklerle ile üstlemeye çalışabilirsiniz sizler. Arkadaşlar peki ben bunu nasıl yapabilirim? Yani nasıl bu takipçimi atabilirim? Çok basit arkadaşlar. İlk öncelikle TikTok hesabınıza geliyorsunuz. TikTok hesabınıza geldikten sonra arkadaşlar burada bu sizin hesabınızsa ya da başkalarının hesabıysa hiç fark etmiyor. Sadece tek yapmanız iki yöntem var. üç noktaya basmak ve bağlantıyı kopyalamak ya da olan kullanıcı adının üstüne bir kez basarak arkadaşlar kopyalayabiliyorsunuz. Ardından ilk kısımda tabii ki de kullanıcı adı da yazabiliyorsunuz ve linki de yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela elli bin arkadaşlar onu yazıyorsunuz ve siparişinizi veriyorsunuz. Öyle bir şekilde Kendi takipçinizi yükseltip arkadaşlar mavi tik almaya şansınız yakalanır ya arkadaşlar. Tabii ki de bu Instagram için de geçerli arkadaşlar. Mesela Instagram için de bu geçerli tabii ki de ama gene de söyleyeyim arkadaşlar, Instagram takipçi tür gerçek yirmi dört ve kırk sekiz saat içerisinde düşecektir arkadaşlar. Bunu her videoda söylüyorum. Bakın Instagram takipçi yabancı gerçek alırsanız aynı şekilde yirmi dört ve kırk sekiz saat içerisinde düşecektir. Benim her videoda önerdiğim, her videoda söylediğim ve tavsiye ettiğim arkadaşlar Instagram takipçi garantili almanız arkadaşlar. Bakın tabii ki de otuz günlük, altmış günlük arkadaşlar, üç yüz altmış beş gün, doksan dokuz gün, yüz seksen günlük arkadaşlar. Ben tabii ki de üç yüz altmış beş gün, yani bir sene boyunca garantili olan takipçileri önermekteyim sizler için arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi siparişimizi seçiyoruz. Seçtikten sonra arkadaşlar tabii ki de Instagram hesabınıza geliyoruz. Geldikten sonra arkadaşlar mesela ben bu hesabımı fazla nadir kullanmadığım için arkadaşlar buraya atmak istiyorum. Yani fazla nadir kullanmıyorum. üç noktaya basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra profil U R L'sini kopyala diyoruz. Kopyaladıktan sonra tabii ki de link kısmına bu kullanıcı adınızı da yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani o da yeterli olacaktır. Ama işimi garanti etmek için tabii ki de linki öneririm arkadaşlar. Ondan sonra mesela minimum on olduğu için ben on üç, on üç atmak istiyorum arkadaşlar. Sizler için o da. Hemen şöyle sipariş vere tıklıyorum arkadaşlar ve siparişiniz alındı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Siparişler kısmında da kendi siparişlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Şu anda işleniyor siparişimiz. Tabii ki de ben bu siteyi çok beğendim. Ben bu siteyi çok beğendim. Peki buraya nasıl paramı yükleyebilirim? Arkadaşlar çok basit. Hemen şöyle bakiye ekleye basıyoruz. Bastıktan sonra Payeer, kredi kartı, havale, E F T, Bitcoin ile yapabiliyorsunuz ve ekstra Papara ile ödemenizi yapabiliyorsunuz. Peki bunları nasıl yapabilirim? Arkadaşlar zaten Payeer, kredi kartı ya da havale E F T yaparsanız otomatik olarak hesabınıza yansıyor. Yani bankanızı falan giriyorsunuz. Doğrulama kodu e, telefon numaranıza geliyor. Ondan sonra otomatik olarak hesabınıza yansıyor ve bankanıza da ödeme gidiyor zaten. Öyle bir şekilde paranız hesabınıza geliyor arkadaşlar. Ama Papara. Papara'dan arkadaşlar ödeme bildirimini yapmanız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapabilirim? Yani minimum yirmi beş liradır arkadaşlar. Paranızı attığınız zaman ödeme bildirimini yap diyorsunuz. Yap dedikten sonra arkadaşlar burada detaylı açıklamaya bakın. Bu Papara kimin adınaysa onların kullanıcı adını nasıl yazıyorsunuz arkadaşlar. Benim mesela Maviş Bey ve ne kadar para attıysanız arkadaşlar mesela burada tabii ki de Papara'da yazıyorsunuz. Papara mesela ben otuz beş lira attım. Mesela ben otuz dört T L attım diyelim. otuz dört T L atıldı diyorsunuz arkadaşlar. Hesabıma, hesabıma ekleyin. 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 Teşekkürler. Öyle bir şekilde talebinizi oluşturuyorsunuz. Talebinizi oluşturuyorsunuz arkadaşlar ve paranız hesabınıza geliyor. beş on dakika içerisinde geliyor ve bu yoğunluğa bağlı tabii ki de. Peki benim hiç param yok, sen bu siteyi bize göstermişsin diyorsunuz. Arkadaşlar ben bu siteyi size, ben bu siteyi size gösteriyorum. Kesinlikle bunu dediğinize göre sizler yeni karşılaşmışsınız arkadaşlar benimle. Ben arkadaşlar bakın sizler için altı bin yüz yirmi üç T L para burada harcadım arkadaşlar ve ödeme kanıtım da mevcuttur arkadaşlar. Yani bilgisayarda gösterebiliyorum arkadaşlar ve Telegram grubuma gelin arkadaşlar. Orada kanıtlarım hepsi mevcuttur arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Kanalıma abone olmak arkadaşlar ve Telegram grubuma gelmek arkadaşlar. Yani öyle bir şekilde ücretsiz olarak takipçilerinizi yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de TikTok içinde yok arkadaşlar. Çünkü TikTok'u birkaç kişiye attım arkadaşlar ve düşüyor. TikTok'ta düşüyor arkadaşlar ama Instagram'da düşmüyor. Yani düşmeyen takipçileri en pahalıları sizlere gönderiyorum. Arkadaşlar peki iki yönteminiz var ücretsiz olarak nasıl yapabiliriz? Çok basit. Birinci yöntem arkadaşlar Telegram grubuma gelmek. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi Telegram grubuma geliyorsunuz. Burada kardeşim takipçileri istiyorum diyerek söyleyebilirsiniz ve kullanıcı adınızı atın arkadaşlar, ben sizlere yardımcı olurum. Hiç sıkıntı yok ve kanıtlarım hepsi de mevcuttur arkadaşlar. Burada hepsine basarak da kanıtlarım mevcuttur zaten arkadaşlar. Bunlar hepsi video bir dakika. Buraya onlara basarak arkadaşlar yavaş yavaş basarak kanıtlarımı görebilirsiniz orada arkadaşlar. Yani öyle bir şekilde yapabiliriz. Peki ikinci yöntem nedir arkadaşlar? Üç çizgiye basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar davet et kazan. Burada davet linkiniz bulunmakta. Bu davet linkinizi arkadaşlarınıza paylaşıyorsunuz. Arkadaşlarınız para, para yükledikçe yüzde beş komisyon oranı sizlere geliyor ve minimum on T L olduğu zaman siteye aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve hemen takipçilerinizi yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ana bayiniz her bir şekilde sizlere yardımcı oluyor arkadaşlar. Burada da destek merkezi var. Ve en altta da görmüş olduğunuz gibi WhatsApp ihbar numarası var arkadaşlar. Yani herhangi bir sorunla karşılaşırsanız WhatsApp'tan ya da müşteri hizmetlerine yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Facebook, Twitch, Spotify arkadaşlar ve diğer platformlarda bulunmakta. Ve gittikçe de platform ekleniyor arkadaşlar. Öyle bir şekilde ana bayiniz sizlere yardımcı oluyor arkadaşlar. E bu videomuzda bu kadar.
Ferhat Saglam.
Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.